Alo, hadi beyler kalkın bakayım. Kızlar hadi. Sabah şekerleri, herkes ayağa. Bugün yılbaşı, yeni bir gün. Yeni bir sene. Ferit'ciğim kalk hadi canım, kalk. Kalk, kalk aslanım kalk. Hadi yılbaşı.
Ne oluyor lan?
Kalksana abi, yılbaşı diyorum ya. Yılbaşı, yeni yıl, yeni yıl hadi.
Bana ne lan yılbaşından, defol.
Oğlum kalksana, adamı hasta et.
Lan kaybol.
Yılbaşı yılbaşı. Ne edelim olay yılbaşıysa anasını satayım. Aynı tas aynı hamam.
He vallahi. Gerçi ben seviyorum yılbaşını ha. Ama dışarıda olmak lazım ya. Ah bir de dışarıda olacaktık ki. Ah.
Ha yani bütün gece çılgın atardım diyorsun.
Yani.
Evet baylar, bayanlar ve terliksi Vedat kardeşim. Herkes burayı dinlesin, Levent Üsteğmen'in duyurusu var.
Ne o lan?
Hayda.
Hadi bakalım. Ne yumurtlayacak yine acaba?
Hadi babacan hadi. Buyur duyur.
Arkadaşlar bu akşam yılbaşı akşamı olduğu için Levent Üsteğmen on bir bir nöbetçilerini kendi belirlemek istemedi. Gönüllü olan var mı?
Sen tut.
Ha var var.
Bana ne kardeşim ya? Yılbaşında nöbet mi olurmuş? Ben tutmam.
Arkadaşlar biri tutacak bunu. Yok olmadı listeye bakacağım. Bakarken de gözüm sana kayabilir Tosuncuğum.
Şşş. Tamam babacanlar tamam be. Oğlum bakın keyfinize. Ben tutarım ben tutarım.
Aslansın sen be Hamza.
Vay be arızacım benim. Koçum benim. Aferin.
Sana boşa arıza dememişler zaten.
Hmm.
Canım abim benim. Canım arıza abim. <laughs>
Ana! Ana! Kaçmış. Ali abi kaçmış.
Eh, ne oluyor be? Kim kaçmış sabah sabah? Oğlum adam bugün tezkere alıyor ya. Bir saçmalamayın abi. Hayret bir şey. Gir içeri sen de.
Oğlum tamam onu biliyoruz da şimdi nerede adam?
Sabah erkenden kalkıp sivillerini giymeye gitmiş.
Hamza abi.
Ha buyur babacan.
Telefonum var abi.
Tamam geldim.
Akşama ne yiyeceğiz çavuşum?
Ulan düşündüğün şeye bak, oturur televizyon izlerik.
O kadar mı? Yılbaşı akşam televizyon mu izler la?
He vallahi. La evde olsaydık var ya, oturur televizyon izlerdik. <laughs>
Sen ne tuhaf bir adamsın ya.
Bana bak çocuk, kaşınıyorsun ha.
<laughs> Önce sen başlattın oğlum.
Keserim bak.
Kes tıraşı. <laughs> Şş, gençlik yaptınız mı listeyi?
Yaptık yaptık, merak etme sen.
Aman eksik olmasın ha. Şş, paraları topladınız mı?
E, Hamza'yla Tosun'dan almadık zaten. E, Vedat da seneye veririm diye.
Yok ya. Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ben o Vedat'la o parayı söke söke alırım.
Ya.
Ha, benim kuş geliyor. Ne haber topaç oğlan?